Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar. Ben ise Karthus aldım abi. Biraz sıkıntılar var. LoL yakalanmıyor. Mikrofon patlıyordu filan. Bir şeyler bozulmuş. Düzelttim son anda. Hemen videoya girdim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Biraz jungle'da geç kalacağız. Ama hallettik sorunları. LoL bir arıza var LoL arkadaşlar şu an. Girmiyor. Bayağı uğraştım girmek için ama girdim. Bu sefer de O B S'te oyun sıkıntılı oluyor. Anlamadım. Bir şeyler oldu. Garip şeyler oldu. Bakalım. Kartuşu aldım. R'yle tek atacağım abi. Adamlar hepsi kırılgan. Sadece R'ye basacağım. Teklemeye çalışacağım. Biraz feda olmam lazım onun için. Bayağı iyi olacak diye düşünüyorum. O Hecarim var. Yorar bizi Hecarim. Güzel. Botta Yasuo Shaco var. O ne abi? Hmm, zorlayabilir bizi burası. Buraya oynarım ben de, gidiyorlar. Okey. Gidiyorlar ya, yapacak bir şey yok. Bu arada yorum, beğeni arkadaşlar inanılmaz önemli. Atıyorsunuz, görüyorum. Çok sağ olun. Biraz da atarsanız inanılmaz mutlu olurum. Instagram'da Reels paylaşıyorum. Onlara da yorum atarsanız, beğeni atarsanız bayağı erişim artıyor. Çünkü erişim sekiz binlerdeydi Instagram'da. elli binleri geçti bir haftada. Hani yorum atarsanız böyle Reels'ler paylaştığım gibi inanılmaz artıyor. Oradan da gelen oluyor YouTube'a. Bayağı akarı kokarı uçarız yani böyle var ya. Böyle bir iki ayda uçar gideriz. Şuradan bot, şu topa yürümem lazım. Teemo free kill abi. Flash Ignite'de onu campleyeceğim. Yürüyeyim bakalım, Hecarim belki buradadır. Şöyle çıkayım kenardan. Bir şeyler oldu anlamadım ya. Ekran yakalamayla oynuyorum ama sıkıntı yok. F P S falan düşüyor. Gel baba sen buraya. Oo, Hecarim dalıyor bir de baksana abi herif hatta. Bunu yakalayamaz ya. At gibi koşacak. Az yiyecek bizden. Atı kestik güzel. Hmm, yüzük. Yüzük alacağız. Aa, abi şey istemiyorum ya. Şunu almak istiyorum. <laughs> İraç boot yapacağım, izleyin şimdi. Mine almam lazım ama şu an almayacağım ya. Bu iyi. Şunu alalım. Hadi dümdüz topa gidelim, onu keselim. Hecarim kaçar dedim, dönüp vurdu bana. Göz teklendi ya, rahat kesti bizi. Şuna koşmam lazım ya. Buraya gireceğim kanka. Az dayan, gözünü seveyim. Oraya kestik ya. Simge falan çıkarsın. Var atmaya gitsin o. Dal baba, dal baba. Okey, öldü o ya. Süpersin lan M P. Herkes Smurf galiba abi. Hayvan gibi oynayan adamlar. Şimdi buradan text kesmem lazım benim normalde ama. Şöyle itelim abi.
Burada wave çünkü itilmedi. Tam büyük minyon wave'i de. Vur baba. Bizim mana dayanmıyor ha. Bir dört yüz gold'da şey almam lazım. Kiralasak iyiydi ya. Al onu. Okey, aldık abi hepsini. Base'lese iyi olur. Plate alacak mı? Tabii gittik, alabilir ha. Büyük wave ya. Vallahi alacak. Adam sapık lan. Fena sapık hem de. Güzel. Şurayı alalım. Hecarim bizi ormanda kesiyor birebir de. Biraz fed olmamız lazım o yüzden. Bu build'i bitirdiğimiz zaman çok üşeniyor ama bu build'in sıkıntısı biraz late scale. Arkadaşlar bayağı late scale ya. Bugün dakika sekiz yüz elli falan şeremi build yapacağız. Öyle diyeyim size. Zaten oyun uzar. Yasuo'muz falan var. R'ye basarım. Büyük ihtimalle tek yerler ya. Bir shot aldım ki iki vuruş yesinler. Bot filleyecek yani, onu biliyorum. Ama iki bir olmuş bile Samira. Anlatıyor Samira çok güçlü abi. İyi, atıyorum şuraya. Atın red'e gidelim o zaman. Ama yapacak bir şey yok ya. Öy, o ne abi? Öyle mi kesti? Ciddi misin ya? Nasıl hızlı koşuyor oğlum, bu ne? Ne oğlum böyle? Adam oynadı ya bence burayı. Ama kestik. Üf, yedi yüz gold. Bayağı fetmiş oğlum herif. Bu ne? <laughs> İnanılmaz fetmiş arkadaşlar. Bu biraz fazla fetmiş. Bu neymiş ya böyle? Çok hızlı koşuyor. Skill tutturmak zor oluyor yani. Bayağı hızlı. W H'in iyice hızlanıyor. Biraz, biraz fazla fillemiş ya. Bu ne böyle abi? Ama vursa yeter ya. Böyle koşu gelirse işimiz zor. Çakalım abi. Tık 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 seri seri. İyi ya, vuruyoruz. Mana da geldi. Güzel, rahatız. Ultim var. Ultim abi. Akali R'sini harcamadan kestiği için Vlad'a biraz sıkıntı oldu. Orada R'sini harcasa kesse daha iyi olabilirmiş ya. Ultisi var mı? Vlad'ın yok. Scuttle'a gideceğim. Akali keseriz ya. Geliyorum ya. Fena oynuyor herif. Neymiş kanka? Kaç koşuyor bu çocuk? Hıza bakar mısın? Çok hızlı. Aşırı hızlı. Böyle bir hız yok. dört yüz doksan koşuyor. Yemin ediyorum dört yüz kırk gibi koşuyor adam. Bakar mısınız yürüyüşe? Küçük değil mi öyle acaba? Bayağı hızlı koşuyor. Bota geliyorum. Öldük mü botta ya? Exhaust'um var. Gel baba.
Bu script mi ya? Anlamadım ben bu işi. Tertemiz, tertemiz, tertemiz. Bayağı oynadık burayı. Anlamadım. Script değil büyük ihtimalle. Güzel dodge ya da script bilmiyorum. Fena dodge ama. Bilemem ya. Script çok fazla. Skin yok. Tehlikeli. Anlarız date'te. Baktım dodge her şeyi dedim sıçarız o zaman. Akali de çok fena oynuyor. Ona dikkat edelim. İyi oynuyor herif. Skillemiyor. İyi dodge'luyor. Ama ben Herald'ı alacağım. Base atalım. Bir tane bitti bizim. üçte üçten sonra bayağı güçleneceğiz zaten. Güzel attık ya triple'ı. İyi geldik. Güzel. Herald'ı alırsak, topa da açarsak Renekton oyunu korur abi. Renekton güçlü. Akali tutar diye düşünüyorum. Midimiz idare eder bence. Borcu alsaydık keşke ya. Borca girsek iyiymiş. Aslında yanlış yaptık. Şunu bitirsek neyse bunu üçüncü olarak bitiririz. Akali'ye baksana ama bu neymiş ya. Öl lan. Ölmedi herif, level atladı. He. Adam level aldı lan. Ultim olsaydı iyiydi, basardım. Almamız lazım ya. Ne vuruyorum lan, bu ne? Hasar nasıl ama süper değil mi? Güzel vuruyorum. At gelecek buraya ya. Abi almışlar. Şaka mısınız? Bu ne? Flash'ı var onun. Abi flash attı. Adam bunu tek almış ya. Ah ulan Renekton. Bomboş geldik oraya ya. Güzel. Nice abi. Tek yedi adam. Çok fena. Mejai'yi de alacağız. Akali'den uzak duralım. Korkutuyor. Aredi var. Güzel güzel. Biraz fade diyorlar abi. Bot lane, mid lane. Ne biçim gidiyor herkes. Hadi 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 hadi. İkisi de ölsün lütfen. Bum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Keserim burayı. Ben power üstümde keseceğim. Dive. Flash yok. Aha. Çok güzel abi. Akali buraya geliyor mu? Gelmiyor. Okey. Flash at. Ha, flash yok ki. Buraya atıyoruz. Flash yok ki. Al baba. Flash yok doğru ya. Fena fed lan. Akali bana geliyor. Akali yürüyor bana doğru.
Akali yürüyor ya buraya. Gelmezse iyi olur ya. Sıkıntı alacağım. Nereye gitti Akali şimdi? Nerede oğlum bu Akali? Buraya alıp base'leyip bota yürümek istiyorum ama Akali'den korktum ya. Nerede oğlum çocuk? Allah Allah, herif kayboldu map'te. Ha, base atmış lan. Böyle base attı ki. Çok öndeyiz arkadaşlar. Bir an bota attığımız bir gank oyun kazandırdı bize. Ama botum çok geride. Shaco Yasuo inanılmaz kötü ikili maalesef ya. Ejder'i alsak iyiydi ama okeyiz ya. Herald'ı alamadık. Teemo aldı. Çinali Teemo. Gitmiş Herald kesmiş. Adam sıfır üç Herald kesiyor abi. Manyak lan millet. Vallahi diyorum. Net kafaymış. Lan ölsün oğlum. Neyse hallederiz. Mejai'mi alacağım bu arada. Mejai'si oynamam. Rem'le bayağı Mejai kasacağım bu maç. Akali ölmezsek güzel Mejai gelir. Hadi oğlum o kesin ya. Ultim beş. Kaçsın o ulti basayım hadi. Kaç olan ulti basayım. Öldü, okey güzel. Kaç ulti basardım. Of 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 of. Güzel de şunu alacağız mı? Ya da şunu mu alacağız? Bunu alırız. Şimdi bir şey dönüyordu. Hoşuna. Kestim ya. Ne vuruyorum lan? Hasar gördünüz mü? Zıbam ediyor. Ondan asist gelsin ya. Kes şunu. Flash yok. Kes oğlum. Hadi asist gelsin lan. Gözünü seveyim. Mecai on altı olsun bir ya. Gelmeyecek. Çok şey kaçıyor herif. Gelmedi. Tüh. Okey. N T N T N T. Şunu alacağım. Oğlum kartuş neymiş ya arkadaşlar böyle ha? Çok iyi. Çok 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 iyi değil mi? Güzel. Şunu alalım. Okey güzel. Şöyle bir bakalım bir. Burayı bir temizleyelim. on bir olacağız. Ultimiz de hızlı geliyor. Ulticiye girmişiz ve herkesi kesmişiz. İyi build uydurduk ha. <laughs> Build çok iyi. Çok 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 iyi build. İnanılmaz iyi build. İyi vuruyor. Şu Akali'ye dikkat edelim. İtem yok ama tekleyebilir. Çok tehlikeli adam. İnanılmaz iyi dodge'luyor. İyi de kaçıyor. Korkutuyor beni. Bir son bitsin de şu stackleri item alalım. Ben de çok hızlıyım bu arada. Niye öyle hızlıyız? dört yüz yirmi altı koşuyorum. Mecai. Öldü o ya. Oha.
Gir buraya ya. Gir buraya. M R'a bak, M R'a. Vursana. Ya vursana da adama. Yako. Yasu. Kimse vurmuyor abi. Adam base attı neyse. Ee, hazır mı? Kime, kime vuracağız ki? Neresi ya? Neresi lan? Ne oldu? Niye attırdı bana Vlad? Niye neresini attık abi? Allah'ım bakıyorum kaç saniyede diyor. Allah'ım. Kartuş resmini ping derse atıyoruz genelde oyunda LoL'de. Çünkü hani adam canı alır görmemişizdir diye. Ben de pingleyince attım abi. Ormanın üstü dönmüş yakarım. Botta görünce okey. O da keserdik onu ya. Exhaust'u boşalttık. Üzüldüm. Çok üzüldüm şu anda. Ultim boşa gitti. Oo, neymiş ya böyle? Neymiş ya böyle? Oha flash'a bak. Vur kuleye. Vur lan kuleye Vlad. Ne yapıyor oğlum Vlad? Bot mu bu? Bot gibi oynuyor. Neyse farm vermesem iyi de bot gibi oynuyor çocuk. İşimiz var ha. Böyle gelecek ya şeyler. Tek atayım. Adam orman tek atıyorum lan. Gidiyorum, gidiyorum lan. Baksana da. Benim orman dönmüş herif. Dön kanka, ben de buraya dönüyorum. Ödeşiriz. Dön mamoş. Kestim güzel. Bu uzar mı ki acaba? Uzar ya. Samira falan var. Onlar F F vermez. Bu, bu ne mantarmış bebeğim. Yeter artık. Her yere mantar oldu. Güzeliz ha. yüz gold lazım. Herhalde alalım. yüz gold lazım. Herhalde alırsak şuna gideceğiz. Bu da bayağı A P veriyor değil mi? Yetenek gücü veriyor. Oğlum bu ne? Kim o? Dakika kaçta attın ya bunu? Ultimap ha. Şu Ultimap bot değil. Ultimap. Renekton çok iyi oynuyor. Nereye Smurf'üsün lan sen? Çok güzel oynuyor çocuk. Hayran kaldım. Smurfko'ya girdik büyük ihtimalle ya. Nane iyi oynuyor. Baksana şey Samir'e. Direkt Malmortius bitirmiş abi. İşimiz var mı maç söyleyeyim size. Adam dümdüz Malmortius bitirmiş. Vallahi işimiz var. Attım ne attım. Boom. Başka ölen yok mu? O bot kill alsa oradan adama bayağı vurdum. Havadan Malmortius almış. Direkt büyü nüfus almam lazım. Bayağı sıkıntı. Çok sıkıntı Malmortius işi. Hiç beğenmedim. Neyse normalde bu build'i topta yapıyorlar da biz şeyde yapıyoruz jungle'da. Güzel build. Öneririm. Şöyle gidelim abi. Scott'a döneriz belki mid farm alıp. Farmımız dakikayla eşit gidiyor. Lan tam geçemedik dakikayı ya. Geçsek iyiydi.
Sana ya bana. Tırstı. Uç oğlum bana. Oğlum paraya bakar mısınız? İtem. Oğlum geldi buraya, gel gitme bir yere. Çok hızlıyız lan. Bu ne? Güzel. on dört levelim. Adamlar on bir, on bir ve on dördüm. R tek atmaz şu anda ama. İtem bitmiş, güzel. Güzel. Şu an iki bin altı yüz diyor. Buraya döneceğiz. Base'leyelim. Her şeyi farmlıyorum şu an. Dakika geçtik arkadaşlar. Hayırlı olsun. Güzel. İyi bir R atarsak çok iyi olacak. iki bin altı yüz. Şurayı da alalım. Ejder'e es geçebiliriz. Ejder alsa da adamlar kazanamaz arkadaşlar. Çok verim. Bir R'ye oyun bitiririm. Çok iyi. Çok iyi. Full item olduk. Tamam. iki bin üç yüz, iki bin üç yüz gold yapıyoruz. Pot alıyoruz abi. yedi yüz A P R atıyoruz. Ee, büyük ihtimalle birini tekleyeceğim de abi adamlar çok şey tank kasmış, böyle olmaz ki ya. R M on beş. Yapmayın. R M on üç, on dört. R M bekleyin. R M on. Mantar öldür. sekiz saniye. beş, dört, üç, iki, bir. Abi ciddi mi bu? Ne vurdum herife lan? Herif yandı ve bayıldı abi. İyi, güzel güzel. Adamda şey yok, M R yok. Bunlar F F verebilir ama ya. Adamların ağzına sıçtık oğlum, bu ne? Mahvettik. M R almış. M R bot da almış herif vurmayayım diye kanka. Teemo da mantar atıyor yere. Smite attık inşallah mantar patlatmalıyız. Yoksa Teemo'yu sayacak. Teemo'nun şeyi yok değil mi burada? Teemo'ya sayıyormuş. Ölürüm gülmekten. Buraya alacağım. M C'miz yirmi dört. Ulti iyi. doksan bir saniye diyor. Hızlı geliyor süresi. Şuradan bir altı yüz gold. Hızlı item bitirmem ama yani biraz erken gelse ulti yedi abi. Anlıyorum hocam. Anlıyorum hocam. Okey, o da olur, o da olur. Olur abi. Bu ne abi? Ama kaçayım, öleceğim. Ultim var. Sorun yok. Ulti atarız. Koşun abi. Ultim var. Ultim var lan. Kesme Hecarim'i.
Hadi double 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 boom. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. on altı olup baronu alıp ulti basacağım abi. Bitmesin oyun, bitirme, bitirme, bitirme. Dur dur dur. Dakika yirmide. Dakika yirmide şey yapmam lazım lütfen abi. Lütfen. Çok vuruyorum şu anda. Çok vuruyorum. R'yi koyup Baron'la on altı level R'ye tek atmaya deneyeceğim. Kim ölür ölürse. Başka bir şey öleceğini düşünmüyorum ama R ile tek atarsak full E P. Bakalım. İnanılmaz iyi olur. Adam Blues'una gideceğim. Baron alacağız. Acaba ölür mü abi R ile tek? Ha. Az önce gördüm, mantara bastım. B on iki lazım bana ya. Harbi B on iki lazım bana. Keser ki orayı. Kesemedi. Baron gelser iyiydi ya. Yasuo gel. Yasuo gel Yasuo. Ölürüz. yedi yüz N P N P. Vlad tanklarsa. Bloom var değil mi? Aynen, Vlad tanklarsa ben keserim seni. Keserim, kimse gelmez ya. Smite'ın var zaten. Dümdüz atacağım arkadaşlar Teemo'ya. Oh ne vuruyorum lan öyle Baron'a ha? <laughs> Hasara bakın abi. Bunu R atınca daha da arttı hasar değil mi? Aynen. Alamaz ya kimse. Oha oğlum ne vuruyorum lan? Şimdi Teemo'yu gördüm, görürsek iyi olur abi. R atacağım çünkü. Teemo nerede? Ha burada. Hayır. Hayır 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 eleme. Aha Akali öldü. <laughs> Teemo'ya ne oldu acaba? Akali tek yedi. Ne oldu Akali'ye? Teemo kaç tane kaldı? Abi tek atmıyor ya. Niye tek atmıyor? altı yüz A P'miz var. Dakika yirmi ikide. Tek atmadı abi. Daha bunun üstü yok yani yapabileceğim. Tek atmıyorsun ya. Kaç vurmuş bu? dört bin. Ha, C D R veriyor diye böyle. Bekleme sesi veriyor böyle. Bunu satıp Luden yapacağım. Luden yapacağım abi. Luden bir nüfus veriyor. Değil mi? Bir nüfus veriyor. Başka var mı bir nüfus veren? doksan A P, seksen A P. Bana bu patlıyor bile değil mi? Luden alacağım ya. Ulti geliyor. Dur basic Luden alacağım. Cheap shot da geliyor. Paraya bak. Zenginliğe bak bendeki. İtem satıp item değiştir. Pot aldım. Aa, A P de arttırabiliriz aslında. Buradan A P arttıran yetmiş ama az A P veriyor. Hmm, yetenek hızı. Ah, yok tamam. Bu maksimum bu ya. Bu, bu yani. R atacağız. Bakacağız maksimum hasara şimdi. Maksimuma bakacağız abi. Teemo nerede? Teemo neredesin? Teemo'm. Teemo nerede Teemo? Teemo hayatta ya. Rem var. Renekton'u keser. Teemo'yu görmem lazım. Aa Teemo gördüm. Full E P. Hadi oğlum öl lan. Öl lan.
Lan bu da olur. <laughs> Bu da olur. Yok abi, fark etme. Damage aynı. Değişen hiçbir şey olmadı. Damage aynı. Hadi bitirek. Eğlendim yeter. <laughs> Hadi bitirek, eğlendim yeter. <laughs> Ne olmadı. <laughs> Eğlendim, gene bitirelim. Yok, aynı vuruyor ya. Aynı vuruyor. Bir nüfus da iş yaramadı. Aynı vuruyor abi. Maalesef. Düşündüğüm olmadı ya. Kaç A P'miz iyi aslında ama. Niye az? A P'm onu anlamadım ben burada. Allah Allah, A P az. otuz yedi bu yolun yüz A P veriyor lan şey staff. Garip. Enteresan durum ya, anlamadım. Derim ya, adamların yapacak bir şey yok. İnanılmaz yani oyun başı üç kill aldık, orada gitti oyun arkadaşlar. Koptu. Smite tip kesin. Hatta şey smite tip kill almak abi. Zunk. Oy. Çocuk titredi. Çocuk titredi abi. Ultin yok mu lan? Yavaş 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 vurun lan, yavaş vurun. Öleceğim. Öldük lan. Öldük de belki Teemo falan bayılır ya şuradan. Okey, bu ne buna, bir de buna, bir de buna. Hadi be, hadi be, alamadık abi. Güzeldi. Eğlendim. Bu ulti iyiydi arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu ulti çok güzel. Ee, başarılı. Damage'umuz da çok iyi. Ben beğendim şahsen. Siz de beğenmişsinizdir inşallah. Ee, ama tek atmıyor. Hani tek atan build deneyim dedim. Olmuyor abi. Yani ne yapsak tek atardı bilmiyorum. Teemo'nun leveli on üç. Akali'nin on üç. Atmadı abi hiçbir şekilde. Garipti. Biz çıkalım. Beğeni unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.